Ankara'ya geliyorum arada. Evet, ben bir daha.
Değerli katılımcılarımız.
Hatay Gastronomi Marka Konumlandırma ve Pazarlama İletişim Projesi'nin tanıtım sunumuna hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Yüzyıllardır birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan Hatay, köklü tarihi, doğal güzellikleri, gastronomi konusundaki zenginliği ve inanç çeşitliliği gibi değerleriyle ülke turizmi açısından önemli bir potansiyele sahiptir. Bölgemiz tarihi ve kültürel eserleri, doğa ve deniz turizmi, termal kaynakları ve yaylaları ve zengin gastronomi kültürü gibi özellikleriyle turizmde önemli bir cazibe merkezi olmaktadır. Tüm bu özellikleri bünyesinde barındıran Hatay'ın dünyaca ünlü mutfağına özel olarak değinmek gerekir. Bölgemizin eşsiz yöresel lezzetleri ve zengin mutfak kültürü ülke genelinde çok önemli bir yere sahiptir. 2017 yılında Hatay, UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na katılarak Dünya Gastronomi Şehri ilan edilmiştir. Dolayısıyla Hatay'ın özgün mutfağı Türkiye sınırlarını aşarak tüm dünyaya mal olmuş bir değer haline gelmiştir. İlimiz yöresel yemekleri, yöresel tatlıları ve zengin meze kültürüyle dünya gastronomi kentleri arasında yerini almıştır. Birbirinden lezzetli yemekleri ve kendine has nitelikleriyle zengin bir mutfak kültürü olan Hatay'ın ülke ve bölge turizmine ekonomik değer kazandırılması noktasında önemli katkısı olacağına inanmaktayız.
Hatay'ın çok zengin ve çok değerli yemek kültürü bizi çok etkiledi. Kendi projemizle ilgili görüşmeler devam ederken bir şey dikkatimizi çekti. Dedik ki yani biz evet Türkiye'de birçok yeri gezdik, yurt dışında da iş nedeniyle birçok farklı ülkelere gidiyoruz. Ancak buranın gastronomisi tanıtılmamış. Yani bir Gaziantep, işte Kayseri, Ege bölgesi, hani sayabileceğimiz çok önemli yerler var, Kastamonu. Ama hepsinden çok daha derin bir kültür var burada, zenginlik var ve tanıtılmamış. Biz bu konuyla ilgili bir iletişim çalışması yapıp yapamayacağımızı sorduk. Aslında bu konu da bizim Hatay gastronomisinin yönetimine bir talip olma durumumuz değildi. Çünkü bireysel olarak yapılan çok değerli faaliyetler var bu zamana kadar. Açılmış son derece güzel restoranlar, belediyenin kendi açtığı restoran, çok değerli üreticiler. Bir kere Türkiye'nin, yani Bereketli Hilal'in en değerli bölgesi burası. Burada üretilen her şey hem Türkiye'de hem yurt dışında çok büyük değer buluyor.
Biz bütün bu, yani UNESCO'nun gastronomi şehri unvanı alınmış. Biz bütün bu konunun çatısı olarak aslında bir pazarlama iletişimi kampanyasının doğru olacağını önerdik. Hatay gastronomisi için pazarlama iletişimine başlamak durumundaydık. Fakat şöyle bir durum var. Bu tür projelerde projeyi yapanla alan arasında sıkışıp kalıyor proje. Yani özellikle bu proje gibi tüm Hatay ilçelerini, paydaşlarını, işte gastronomiyle kesişen sektörlerdeki firmaları bu işin içine çekmek için önce onların bilgilenmesi lazım. Yani onlara sadece bir lansman yapıp biz Hatay gastronomisine çok güzel bir şey yaptık, buyurun bundan yararlanın demek olmuyor. Bizim paydaş sunumları yapmamız gerektiğine karar verdik. Şu anda sanıyorum sizlerin de katılımıyla 22-23. Sunumumuz ve toplamda 57 farklı kurum, kuruluş, STK, ilçe belediyesine ulaştık. Bunun içinde TÜRSAB da var, ATSO da var, İskenderun Belediyesi de var, Defne, Dörtyol, Erzin Belediyeleri de var. Çok önemli gastronomi dernekleri var. En başta üniversiteler var, hem gastronomi bölümleri hem turizm bölümleriyle. Biz herkese bu projeyi anlatıp bunun bir Hatay projesi olduğunu göstermek istiyoruz. Yani
Genel olarak projeler işte bu işin geliştiricileri ve sipariş verenleri arasında kapalı devre gelişen bir takım süreçler. Hiçbir şekilde paydaşlara aslında bu projeden tamamen etkilenecek olan ya da bu projeyi taşıyacak olan, sürdürülebilir kılacak olan unsurlara maalesef bir takım erişilemiyor. Türkiye'nin Lezzet Köşesi evet bir iletişim, özellikle gastronomi iletişiminin açısından önemli bir proje ama bunun izleyen süreçte de yani burada sizlerle beraber olmamız da bu projenin bir alt projesi olarak da nitelendirilebilecek, yani bir kendi hani bir tabir kullanacağım, biz vaka analizi gerektiren özgün bir mesai oldu. Bize ilham olan iki tane konu vardı. Bir, biraz sonra bahsedeceğim bu standartizasyonla ilgili olan mevzuda bir Hatay sofrasını, Hatay gastronomisini büyük şehirlerde, yani Hatay dışındaki yaşamış olduğumuz kötü deneyimler üzerinden ve tabii ki burayı denedikten sonra da ya burası burayı hak etmiyor. Dolayısıyla bir içinde standartizasyonun da olduğu bir proje geliştirmek gerektiğini düşündük. Ama bir başka gerçeklik daha var. Şu anda dünyada hani pandemi force majeure bir durum ama zamandan bağımsız, iklimden bağımsız ve mevsimden bağımsız yükselen bir turizm hareketliliği var. Bu turizm hareketliliğinin karakteristik noktası gastronomi. Yani gastronomi turizmi 7/24, 12 ay devam eden bir süreç.
He, ben bir daha karpuzcu arayayım. Ben de telefon.